Merhabalar herkese. Inner Peace Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süredir video atamıyordum. Hastaydım arkadaşlar. Ee, bugünkü açılımımız aklınızdaki kişinin size karşı güncel düşünceleri. Birinci ve ikinci deste. Ee, bu melek kartlarını önden seçtim. İlişkinizle alakalı ya da işte e, bir ilişkiniz yoksa bile bu insanla alakalı almanız gereken mesaj nedir diye çektim. Geri kalan şeyleri, e, kartları siz seçtikten sonra açılım sırasında tek tek e, karıştırıp seçeceğim. İyice bir odaklanın. Aklınızdaki kişinin görüntüsünü e, gözünüzün önüne getirin. İsmini aklınızdan geçirebilirsiniz. Derin bir nefes alıp verin. Acele etmeyin seçerken. Bu birinci deste, bu ikinci deste. Evet, birinci desteyle başlayalım. Ya da sonra açalım. Bakalım birinci destenin alması gereken mesajlar nelermiş? Aklınızdaki kişinin size karşı güncel düşünceleri, adım enerjisi, küsseniz, ayrıysanız, ilişkiniz birazcık askıda kaldıysa şunu alacağım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu da altı. Şimdi şu kehanet mesajlarından da alalım. Bir saniye. Tütümüzü de yakalım. Mumumuzu da yakalım. Mum yanmıyor. <laughs> Boş verelim. Birinci destenin aklındaki insanla ilgili alması gereken mesajlar, karşınızdaki kişinin düşünceleri, bunlar nelerdir?
Şimdi efor sarf etmek. Şimdi büyük aşk adımları atmanız için sarf ettiğiniz enerjidir. Şimdi ayrıysanız ya da e, konuşamadım. Ayrıysanız ya da işte daha bir ilişkiniz yoksa da karşınızdaki insan çok böyle e, yavaş kaldıysa, hareketsiz kaldıysa ya da işte e, ilişki sırasında mesela siz çok fazla kendinizden verdiyseniz ya alma verme dengesi şaştıysa bu insan efor sarf etmeye başlayacak. Ama e, bu kişinin efor sarf etmeye başlaması için de sizin birazcık kendinizden kısmanız gerekiyor. Yani vere vere e, bütün dengeyi şaşırtmışsınız. Çünkü ne olursa olsun e, bir ilişkide olun, bir arkadaşlık ilişkisi olsun, bir normal bir ilişki olsun. Kesinlikle her şeyin dengeli ilerlemesi gerekiyor. Dengeli ilerlemediği sürece karşınızdaki insan sürekli sizden almaya devam edecek arkadaşlar. O yüzden e, bu insan efor sarf etmeye başlayacak ama buna izin vermeniz gerekiyor. Bakın zaten size karşı duyguları var. Aranızda yalanlar olduysa, şimdi olmayanlar olabilir. Kendi ilişki e, sürecinize göre alın. Şimdi bakın araya üçüncü kişiler girdiyse, bu insanın yalanları olduysa, e, aslında bunların hiçbiriyle bir alakası olmadığını söylüyor. Yani size karşı çok fazla duygusunun olduğunu söylüyor. Ee, bazı şeylerin farkına vardığını söylüyor. Evet bazen e, çok böyle prens enerjisinde kalıyor olabilir. Ama size karşı duyguları var mı? Var. Ee, size karşı planlı programlı ilerlemek istiyor. İlişkisini ileriye taşımak istiyor. Bir şeyleri onarmak istiyor. E, fakat şu ana kadar bakın kaçak oynadıysa bu insan bu eforu sarf etmeye başlayacak. Gerçekten bir mahkemesi olanlar olabilir. Bu insan bir şeyleri düzeltmek istiyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi birazcık izin vermeniz gerekiyor. Bu ilişkide e, alma verme dengesi şaştığı için bu insanın o adımları atmasına izin vermeniz gerekiyor ve bir şeyleri değiştirip dönüştürüp gelecek. Yani burada e, ölüm kartı bir şeylerin bitme enerjisidir. Ama şöyle buradaki ölüm kartı e, ilişkinin bitmesi olarak değil, bir şeyleri onarmak için kendini değiştirip dönüştürme olarak alınan bir kart burada. E, hem kendini hazırlıyor bu insan hem de gelecek güzel enerjilere sizin de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bu insanın kalbi size ait ve bir şeyleri onarmak isteyecek. Sadece biraz izin verin. Sürekli kendinizden vermekten vazgeçin, sürekli adım atmaktan vazgeçin. Birazcık arkanıza yaslanın ve bekleme enerjisine geçin arkadaşlar. Yavaş yavaş bu insan bu enerjiye gelecek. Şimdi bakalım. Diğer almanız gereken mesajlar nelermiş bu insan hareketleri? Hop, ne olacak? Çok fazla attı ya, almayacağım.
Başka almanız gereken mesajlar nelerdir? Sizi neler bekliyor? Bazılarınız bir yer değişikliğine gidebilir. Yani bu kadar olur. Şu atan kartın güzelliği. Uzak yol mesafesi olanlar varsa bu insan yanınıza gelecek. Dediğim gibi yani bu eforu sarf etmek için elinden geleni yapacak artık. Çünkü size karşı gerçekten çok büyük bir aşk besliyor ve kalbi tamamen size ait. Eğer e, şu kartlar görünüyor değil mi ya? Görünmüyorsa şöyle getirelim. Şu kartın da güzelliği. Tamam. Bakalım. Şimdi ilişkinizde şu ana kadar e, zaten kartın altında da şu yazıyor. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal dersler öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun. Şu ana kadar yaşamanız gereken her şeyin e, olması gerekiyordu. Yani güzel şeyler kolaylıkla olmaz. Bunu bir kere kabul etmeniz gerekiyor. Her ilişkide problem vardır. Herkes ilk önce e, büyük bir sınavdan geçer ilişkisini düzeltmek etmek için. Ama bu insan bu sınavdan başarıyla geçmek için gereken adımların hepsini atacak. Çünkü size karşı çok büyük bir aşkı var bu insanın. Bakın kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğini gizemini kucaklayın. Bir kere e, çok güzel ve çok, yani cinsiyetiniz fark etmez. Çok güzel, çok yakışıklı bir insansınız. Kendi değerinizin farkında olun. Alma verme dengesini kesinlikle göz ardı etmeyin. Birazcık e, alma eğilimine geçmeniz gerekiyor. Karşınızdaki insan sizin zaten ne olduğunuz, nasıl biri olduğunuzun farkında ve bunun için gereken şeyleri yapmaya özen gösterecek. Bakın yeni bir bölüm. Hayat hikayenize bir bölüm bitirdiniz. Zaten ölüm kartı çıkmıştı altında. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görün. Daha e, yaşadığınız şeyler bitmedi arkadaşlar. Bakın şu anda bir durgunluk var ama bu durgunluk geçecek. Kendinizi olumluya odaklamanız gerekiyor. E, çakralarınız dengesiz diyor. Çünkü hani e, bazılarınız dua edebilirsiniz. Bazılarınız meditasyon yapabilirsiniz. Herkesin inanç şekli farklı. E, ama bakın bu duygusal blokajları açmak için çakralarınızı dengeleyin diyor. Yani hani siz evrenden olumlu şeyleri istedikçe olumlu şeyler size akmaya devam edecek. Yani hani güzel şeylerin olduğunu, olacağını düşündüğünüz sürece güzel şeyler gelmeye devam eder. Ama siz çok fazla negatife odaklısınız. Çok fazla kaybetmeye odaklısınız. O yüzden bu enerjiden çıktığınız sürece bir şeyler size gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bunun bilincinde olmanız gerektiğini söylüyor kartlar size. Bakalım ruh hayvanları desteniz, desteniz size neler söyleyecek? Yani hiçbir kartı da açmamışım. Bakalım ruh hayvanları destesi bu insanla ilgili size ne söyleyecek?
Birinci destenin bu insanla ilgili alması gereken mesajları nelerdir? En doğru mesajları almaya niyet ediyoruz. Şimdi bakın, teslim olun diyor. Bir kere bir şeyleri aceleye getirmekten vazgeçin. Sürece teslim olun. Kendinizi akışa bırakın. Olması gereken zaten şu ana kadar e, bunları yaşamanız gerektiği için zamanında olacak. İlahi zamanlamayla olacak. Ama şöyle bilgiyi bilgeliğe dönüştürün diyor. E, şu ana kadar yaşadığınız şeyleri bir bakın, e, dersler kartı da vardı aşağıda. E, ilişkinizde almanız gereken bir ders var ve ileriye giderken ikinizin de buna dikkat edip bu geçmiş hataları tekrarlamamanız gerekiyor. İleriye taşırken ilişkinizi. Büyük gizeme güvenin diyor. Daha önünüzde çok büyük bir yol var ve bunun düzelmesi için e, almanız gereken mesajları alıp bu gizeme güvenerek yola devam etmeniz gerekiyor. Bakın başa geçin diyor. Yani şimdi burada e, erkek geyik ruhu da çıktığı için ben bunu şöyle değerlendiriyorum. E, eril enerji olarak şimdi siz kadın veya erkek olabilirsiniz. Dişil enerji yani alan kısım e, birazcık geriye yaslanması gerekiyor. Veren kısım eril enerjide efor sarf etmesi ve başa geçmesi gerekiyor. Bu insan başa geçecek ve e, gereken şeyleri yapmaya başlayacak. Siz de birazcık e, cömert ruhlu olun. Ama tabii ki de eskisi kadar değil. Bu insan size istediğiniz şeyleri tek tek vermeye başlayacak arkadaşlar. Dağınıklığı toplayın. Bakın burada da onarım kartı gelmişti. İlişkinizde gereken adımları atmaya başlayacaksınız. Yavaş yavaş olacak tabii ki. Ee, ama istediğiniz, beklediğiniz bu e, ilişkinin düzelme safhasına geçiyorsunuz kesinlikle. Bakalım İkiz Alev destesinin hop, size vereceği mesaj nedir ilişkinizle alakalı? Şimdi destenin altında bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardır diyor. Yani dediğim gibi her ilişki bir sınav içerir. Bundan kesinlikle yılmadan çıkmanız gerekiyor. Bunlar olur. Kendinizi negatife odaklamaktan kesinlikle vazgeçin. Daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolu, yolunu bulacağımı bil diyor. Kendime karşı gerçekten dürüstüm. Senden başka kimseyi arzulamıyorum. Yani bu kadar olur. Gerçekten enerji. Sadık kalp de çıkmıştı. Bu insanın kalbi size ait. Ee, kaçak göçek oynadıysa, yalanları olduysa, sizden bir şeyler sakladıysa ya da işte duygularını göstermediyse bu insan sadece sizi arzuluyor, sizi istiyor ve buna uygun davranacak.
Beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır. Şimdi e, ikiniz de kötü bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Ya da işte kendi hayatınızda farklı sorunlarınız, sıkıntılarınız olabilir. Yani bu insan hani şu an sizin yoksa bile bu insanın e, eskiden getirdiği yükleri var ve bunları yavaş yavaş atmaya çalışıyor üzerinden size doğru düzgün gelebilmek için. Şimdi en son pardon en son bir de Rumi'den mesaj alacağım. Bu insanla ilgili duymanız gereken şey nedir? İlişkinin geleceğiyle ilgili duymanız gereken birinci destenin alması gereken mesaj nedir? Kılıç üçlüsü attı. Şimdi Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Ee, şu ana kadar çok fazla kalp kırıklığınız oluşmuş. Yani üçüncü kişilerin e, müdahalesi olduysa da sizi ayırmaya çalışanlar olabilir. Araya e, nifak sokmaya çalışanlar olabilir. Bu e, aranızda kendi ettiğiniz kavgalar olabilir. Sizde bir şey yaratmış. Kalp kırıklığı yaratmış. İki tarafta da var bu. Bunun arkasına bir kart daha alacağım. Bakın tam olarak düşündüğüm gibi geldi. Kadehlerin ası, aşk şarabıyla sarhoş oldum. Yani şöyle e, aşk dolu bir başlangıcınız var. Gereken adımları sevgi dolu bir şekilde atacak bu insan. Sizin kalbinizi, gönlünüzü kazanmaya geliyor. Ve e, bütün kalp, kalp kırıklıklarınızı iyileştirmeye geliyor bu insan. Evet, birinci destenin alması gereken mesajlar bu şekildeydi. E, beğenip yorum yapmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın. Başka bir açılımda görüşmek üzere. İkinci desteği seçenler için. Çok güzel geldi. Şimdi bu insanla benim ilişkim ne olur? İleriye gidebilir miyiz? Ee, bir ilişkimiz olur mu? Şimdi ilişkiniz olabilir, olmayabilir diye düşünüyorsanız evet diyor, bu senin ruh eşin. Bununla olur diyor sana. <laughs> Yani merak ediyorsanız onunla olur mu? Evet olur. Yani şimdi bazılarınız e, ilk tanıştığında sanki böyle çok uzun yıllarca tanıyormuş gibi hissetmiş olabilir. Bu zaten e, bir insan sizin ruh eşiniz olduğu için bu şekilde hissedersiniz. Sanki böyle senelerdir tanıyormuş gibi hissedersiniz. İşte huyunuz suyunuz benzer, hareketleriniz benzer, zevk aldığınız şeyler aynıdır. Yani bu insanla e, çok benzer bir işte yönleriniz, karakteriniz var. E, bu, bu kadar birbirinize çekilmenizin nedeni de bu. Yani eğer merak ediyorsanız bu kişi benim ruh eşim mi, ilişkimi devam ettirebilir miyim diye. Evet, bu kişi sizin ruh eşiniz. Bakalım düşünceleri nelermiş, onunla ilgili almanız gereken mesajlar nelermiş ikinci destenin. İkinci destenin alması gereken mesajlar nedir bu insanla ilgili?
İkinci destenin olması gereken mesajlar nelerdir? Birinci destede kapalı koymuştum. Bu sefer açtık. Yani olur böyle şeyler. Hmm. Çok üçüncü kişi şey olmuş ya. Müdahalesi olmuş. Yani şunu biraz şöyle alalım. Kartlar görünüyor mu ya? Görünüyor. İkinci destenin alması gereken mesajlar nelerdir? En doğru mesajları almaya niyet ediyoruz. Yani şöyle <laughs> göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu kişi ruh eşiniz mi? Evet, ruh eşiniz. Ama sıkıntılı bir ilişkiniz mi var? Evet, sıkıntılı bir ilişkiniz var. Şimdi gerçekten bir mahkemeniz olabilir ya da e, bu insan yavaş yavaş, yani bu insanla bir yüzleşmeniz olacak. Şimdi bazılarınız için e, aynı iş yerinden olabilirsiniz. Aynı iş yerinden olmayanlarınız varsa ortak bir çevreniz, tanıdıklarınız vardır. E, bu şekilde olabilir. Bu insan da sizin için aynı şeyi düşünüyor. Sizin e, onun ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Ama bu aralar kafası çok karışık. Yani etrafında gerçekten e, kafasını karıştırmaya çalışan, illa bu kız olmasına gerek yok. Ya da işte e, hani karşı cins olmasına, erkek olmasına gerek yok. Yani normal bir arkadaş çevresi bile olabilir. Çok fazla kafasını karıştırmaya çalışıyorlar ve hani e, önünde mesela seçenekleri varsa da, birden fazla kişi varsa da etrafında bunu düşünmüyor. Kafa karışıklığı e, bir şeyleri sorgulamasından, hani yaşadığınız şeyler mesela neden böyle oldu, neden şöyle oldu. Çünkü e, ikilem olarak yok burada. Yani sizinle birisi arasında kaldığını düşünmüyorum. Bu e, üçüncü kişiyi ona yormayacağım. Çünkü bakın bu insan e, üçüncü kişi enerjisini bitirmeye geliyor. Yani bu kafa karışıklığını, e, size net tavırlarla gelememesini, e, ortak paydada buluşamamanızı bitirmeye geliyor bu insan. Bu insanla bir yüzleşmeniz olacak. Bir şeyleri konuşacaksınız. E, bir yan yana geleceksiniz. Görüşmeniz vesaireniz yoksa da e, bu insanla bir görüşmeniz olacak. Bir haber gelecek size ve duymadığınız, bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz. Ve şu ana kadar e, neden diye sorguladığınız, hani nedenini merak ettiğiniz şeyler varsa bunlarla alakalı bir şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve bu insan size gelirken bir şeyleri değiştirip dönüştürüp gelecek. Bakın birinci destede de aynısı çıkmıştı.
Ee, bu insan sizinle ortak paydada buluşmak istiyor. Sizinle e, bir ilişki istiyor mu? Evet istiyor. Çünkü sizinle aynı enerjilerde. Sizin tam olarak e, onun aynısı bir insan olduğunuzu, ya aynısı bir insan nasıl bir cümleyse, aynısı olduğunuzu düşünüyor. Ve e, size karşı çekim de çok yüksek bu insanın ama hani e, birazcık şu ana kadar üçüncü kişilerin etkisinde kalmış ama bunları bitirmeye geliyor. Yani şu ana kadar atmadığı o adımları ve sizi stalklama ve kıskanma enerjisi çok yüksek bu insanın. Haberiniz olsun. Ee, ama bu şu ana kadar küçük adımlarla gelmesi ya da işte e, araya engel koyduysa bunların nedenlerini açıklamaya geliyor ve bunları bitirmeye geliyor bu insan. Ama yani çok benim de en nefret ettiğim şeydir üçüncü kişi etkisi. Yani etrafından da bir şeyleri e, kendi düşündüğü şekilde ona empoze etmeye çalışan insanlar var arkadaşlar. Bu kendi ailesi de olabilir. Yani bir boşanma aşamasındaysanız bakın yani cadı kartı attı. Şimdi cadı kartı e, içinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfetin, keşfetin, keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Ben bunu aynı zamanda üçüncü kişi kartı olarak da alıyorum. E, şimdi arada gereken e, şeyin hani bu, bu enerjiyi bozmaya çalışan insanlar olarak da alıyorum ben bunu kartlarımda. Ama e, kartların da size tavsiyesi şu. Siz zaten bu insanın e, gözünde bir numarasınız, en üsttesiniz. Bunun farkında olun. Kim olduğunuzun, ne olduğunuzun farkında olun ve hani e, kendinizle alakalı olumsuzluğa düşmeyin diyor kesinlikle. Kendi değerinizin farkında olun diyor size kartlar. Hop. Bakın tam olarak şeytan kartının altında arkadaşlıklar geldi. Yani ben bunu üçüncü bir kadının enerjisi olarak değil, etrafındaki insanların kafasını bulandırmaya çalışması olarak aldığımı söylemiştim. Tam olarak da e, aynı şey geldi. Tabii ki kolektif bir açılım, e, özel bir açılım değil. E, ama yani genel olarak enerjiye baktığımda üçüncü kişi enerjisinden çok arkadaşlık enerjisini alıyorum. Şimdi etrafından destek almaya çalışıyor olabilir bu insan. Sizinle alakalı haber almaya çalışıyor olabilir. Zaten stalkladığını söylemiştim. Ama size gelmek için e, destek alıyor ve sizi çok fazla özlediği bir enerjide. Ya da işte e, ilişkiniz yoksa da eskiden kalan e, yaraları olabilir bu insanın ama sizinle de bir şeylerin olacağına dair de inancı var. Siz de inancınızı e, sürekli olumlu yönde tutmalısınız ki bu istediğiniz enerjiyi kendinize çekebilmeniz gerekiyor. Bakın aynı şey geldi. Yani e, kendi gücünüzün farkına varın, içinizdeki sevgiyi uyandırın, kalbinizi sevgiyle uyumlayın, enerjiniz evrenin akışına bağlansın. Yani tam olarak e, söylediğim şekilde geldi kartlar. Bakalım ruh hayvanları destesinin size söyleyeceği şeyler nelermiş?
Boşanma aşamasındaysanız da e, bu kişiyle bir mahkemeniz vesaireniz varsa etrafta çok fazla kendi düşüncesini belirten insanlar var ama bu insan bundan çıkarak size gelmek istiyor. Yani bir ayrılık evet yaşanmış bazılarınız için ama bu insan bunları düzeltmek istiyor. Ve bunun arkasındaki nedenleri size açıklayacak. Bakın sihir sizinle yaratılıyor diyor. Kendinizi sevdikçe, enerjinizi olumlu yönde tuttukça evrenin akışına e, enerjinizi olumlu yönde bağlarsınız ve kendinize bunları çekersiniz. Bakın derine dalma zamanı. Burada da derinlerdeki bilgi diyordu. E, şu ana kadar bu insan çok yüzeysel kaldıysa ve e, neden bu kadar adım atmadığını ya da işte neden bu kadar uzak durduğunu, e, bu hareketlerini falan anlamlandıramıyorsanız bunları öğretmeye, öğretmeye, bunları size anlatmaya geliyor bu insan. Birazcık mola vermeniz gerekiyor. Birazcık dinlenme enerjisine girmeniz gerekiyor. E, bu insanın önceden gelen bir yarası vesairesi, işte üzüntüleri, yükleri varsa e, bu insan da bu yüzden sessiz kalmış arkadaşlar. Ama bakın yeniden doğuş kartı çıktı. İlişkiniz güzel bir şeye, enerjiye evrilecek. Güzel bir safhaya geçeceksiniz ama kendi şarkınızı söylemeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? E, kendi değerinizi bilmeniz, kendinizi sevmeniz ve düşüncelerinizi olumlu tutmanız gerekiyor. Bakın gücünüze sahip çıkın kartı da geldi zaten arkasından. Şimdi ben son olarak bir de aa bir dakika. İkiz Alev destesi vardı. Bu insanla ilişkiniz için İkiz Alev destesinin mesajları nelermiş? Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor bu insanla ilgili? Şu elime çok yapıştı. Seni seçerdim. Yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim diyor size. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev. Yani bu kadar olur. Kendini sevmek kartı tam olarak bunu söylüyor. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Şunu şuradan <laughs> göstermek istiyorum. Ya bu insan sizi ruh eşi olarak görüyor ve şu ana kadar atmadığı, atamadığı da olabilir. Atmadığı tüm adımların nedenlerini size söyleyip bir şeyleri değiştirip dönüştürmeye geliyor bu insan size. Son olarak hoppa yıktım. Her yeri yıktım. Şimdi son olarak bu ilişkiyle ilgili Rumi'den şunlar çok bakın e, kadehlerin üçlüsüyle kadehlerin süvarisine elim şey yaptı ve aşağıda da kadehlerin altılısı var. Yani e, bu insanın sizi çok fazla özlem duyduğunu, size karşı aşk dolu bir eylemle gelmek istediğini, çünkü sizinle geçirdiği zamanları özlediğini söylüyor bu insan.
Bakalım. Hop, almanız gereken mesajlar nelermiş? Yani gelmesi gereken kart geliyor. Enerjinin gözünü seveyim. Kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Bu insan size duygulu, duygularıyla bir adım atacak. Duygu dolu bir adım atacak ve e, kafanızda işte e, beni seviyor mu? Neden geri duruyor? Bana karşı adım olacak mı? Vesaire bu tarz sorularınız varsa kesinlikle hepsini cevaplamaya geliyor bu insan. Yani güzel çıktı. İlk önce bir böyle bir sarstı şey yaptı ama sonradan güzel çıktı. Evet arkadaşlar, ikinci destenin alması gereken mesajlar bu şekildeydi. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.